Ya gitti. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz Nevşehir Kapadokya'dayız ve biz şu an balonlar şişirilirken gördük. Saat buraya 4'te geldik ve ateşle onları böyle yakarak havaya uçurdular. Biraz sonra balonlara bineceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ama balondayken çekemeyiz maalesef. Gerçekten çok güzel. Ve biraz sonra da yolculuğumuz peri bacalarına olacak. Orada görüşmek üzere. Bay bay.